Koronavirüs salgını nedeniyle eğitim öğretim online olarak gerçekleştiriliyor. Büyükdöllük İlk ve Ortaokulu'nda eğitim alan öğrencilere derslerine devam edebilmeleri için Edirne Süt Üreticileri Birliği ve merkeze bağlı bulunan köylerdeki muhtarlar tarafından eğitim hayatlarında kullanabilecekleri tabletler İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Bugün burada salgın döneminde uzaktan eğitimde tablet erişimi ve EBA erişimde problem yaşayan çocuklarımıza destek olması amacıyla muhtarlarımız sağ olsunlar burada Süt Üreticileri Birliği tarafından tablet desteği olacak. Ben kendilerine eğitim camiamız adına şükranlarımı sunuyorum.
8 köyden öğrencilerin eğitim aldığı Büyükdöllük İlk ve Ortaokulu'nda gerçekleştirilen tören ile İl Milli Eğitim'e teslim edilen tabletler pandemi sürecinde online olarak eğitim alan öğrencilerin eğitimlerine katkı sağlayacak. Koronavirüs salgını süreci boyunca öğrencilere devlet tarafından desteklemelerin devam ettiğini dile getiren Edirne Merkez ve Süloğlu Süt Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Suiçmez, farkındalık yaratmak adına böyle bir bağış gerçekleştirdiklerini söyledi.
Bu okula hibe olarak vermiş olduğumuz bu tabletler kimilerine göre, imkanı olanlara göre çok basit, küçük görebilir ama imkanı olmayanlar için, erişimi olmayan öğrencilerimiz için bize göre büyük bir olay. Biz toplumda bir farkındalık yaratmak istedik. Özellikle sivil toplum örgütleri, STK'lar dediğimiz her bireyin olduğu gibi ama özellikle de bu STK'ların topluma karşı sosyal duyarlılık içerisinde olmasının bir farkındalığını yaratmak istedik. Bu öğrenciler bizim geleceğimiz. Köy İlköğretim Okulu'nda da olsa, şehir İlköğretim Okulu'nda da olsa devletimiz hepsine aynı imkanlarla ulaşmaya büyük gayret içerisinde. Ancak takdir edersiniz ki bir yıldan beri dünyayı ve ülkemizi içerisine alan bu hastalık dediğimiz Covid-19 pandemi sürecinde bir takım aksaklıklar yaşanmış olabilir. Bu da çok doğaldır. Burada köy Sayın İl Milli Eğitim Müdürümün huzurunda bu okulumuza bunları hediye ediyoruz. Eğer biz birlik olursak, beraberlik olursak, beraber içerisinde olursak inanın bizi kimse yıkamaz. Devletimizin şefkatli kolları her zaman bizi kucaklıyor. Ama bu zor dönemlerde de biz de bu büyük devletimize sevgimizi göstermemiz lazım. Şu anda birlik olma zamanı. Şu anda kol kola girme zamanı. Devletimizin koluna girme zamanı. Devletimize sahip çıkma zamanı ve özellikle geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimize sahip çıkma zamanı.
Gerçekleştirilen tablet desteği hakkında açıklamalarda bulunan Edirne İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Önder Arpacı, öğrencilerimize tablet desteği yapıldı. İnşallah çocuklarımız da en iyi şekilde yararlanacaklar. Bu süreci hep beraber atlatacağız dedi.
Gerçekten çok anlamlı, çok manidar. Ben sizin şahsınızda bütün üreticilerimize teşekkür ediyorum. İnşallah dediğiniz gibi öğrencilerimizin geleceği onlara da çok büyük destek olacak. Bakanlığımız hem EBA TV'yi kurdu biliyorsunuz. Dünyada örnek olacak çalışmalara imza attı. Hem de tablet dağıtımına başlandı. Biz de Edirne'de bakanlığımız tarafından gelen tabletleri dağıttık birinci kısmını. Tekrar geldik yine dağıtacağız ama ek olarak bu tür destekler sizin de ifade ettiğiniz gibi devletle millet bütünleştiği zaman herhalde bu kadar güzel sonuçlar çıkar diye düşünüyorum. Ben bu duygu ve düşünceleri size tekrar teşekkür eder, saygılarımı sunuyorum hepinize arkadaşlar.